Of. Kaylık sarar.
Tak diye. Bak toksik nickli çocuk jetini <laughs> aldı ve herkesi bıçaklayacak şimdi. Hazır mısın?
Niye bozuyorsunuz ya?
Şimdi Breeze gelecek, ağlayacağım.
Var mı istek peki? Alabilirim başka bir şey istiyorsan.
Yo yo istediğini al sen. <laughs> Şimdi istediğim deyip jeti bir koyuyor.
Çat diye koyuyor böyle. Allah.
Kıçımıza böyle döne döne bir koyuyor jeti. Şimdi karşı takımda chamber yok. Breeze haritasında chamber yoksa nereden gidilir biliyor musun? Boru. Buradan. Buradan gidilir hocam. Şimdi buraya hiçbir Allah'ın evladı dediğim saniye kafasından da yatırdım lavuğu. Spreyimizi de atalım köşede.
Karşında adam var. Ben önce karşımdakine bakarım adam mı diye.
yüz kırk dört vurmuşum ya. Öl lan. A, canım. Bir tane. Adama ilk round'dan yüz kırk dört vurdum.
Tamam.
Ya bunun İngilizcesi de yüz kırk dört yani hani.
Abi sixteen daha vursan adam ölüyormuş.
<laughs> sixteen kaç ediyor lan? on altı yüz altmış ediyor. Ne alaka ya?
Ha pardon.
<laughs> Ha, pardon. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim orada onu vursam ben o havayla ace atardım. Tamam tamam. Videonun başında kafanızı şişirmeyeceğim, merak etmeyin. Başlıyoruz.
Aa bir tane video çeksene hiç konuşmadan.
Aa olabilir. Harbiden olabilir. Ama yapabilir miyim bilmiyorum.
Çok zor lan. Kırparsın yani.
Öldü. Eko el aldık. Ben harcandım ama olsun. Hep harcanıyorum zaten. Evet, karşı takımdaki Zeki Kurt Viper ikinci round'dan Vandal çekip eli verdi. Geri zekalısın. E şimdi ben sana neler yapacağım izle. Ben kurt atacağım. Sen kurdumla birlikte oynayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Koş. Bekle bekle bekle.
Aa yaktı yaktı yaktı. Yaktı.
Sağ yok. Ya koşu yolunu buldum.
Abi.
Birisi öldü.
Helalsin. C T'ye dikkat.
Tamam.
Mid pencereye bakıyorum ben.
Tamam ben...
Bak.
Birisi öldü.
Of çok iyisin. Burada C T'de.
Onu da vururdum da bir saniye verse vururdum. Kesinlikle saymıyorum böyle.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Şimdi size hıp hızlı bir video girişi yapacağım. Merhabalar efendim, ben Abdullah Çağın. Bugün Skye nasıl oynanmaz size bunu göstereceğim. Bakalım nasıl olacak, hepinize iyi seyirler. Ooh, we can all the night, don't worry about a thing. Don't worry about. Bunlar A'da toplandılar. Benim kurdum var ama atamam şu an gibi hissediyorum.
Dikkat. Of.
Birisi öldü. Ulti atarım. Ultim var. Yaklaşan atayım.
Sola karşıla. Sağa geçti.
Kör oldu.
Ben
Öldü. Öldü.
Ooo, Ace.
Bir düşman kaldı.
Aa çaldı.
Ace'im gitti.
Sağlık olsun.
Oo, yapıyorum bu sporu.
Bu arada bu Breeze map'inde video çıkma oranı kaç acaba? Ben onu merak ettim şu an.
yüzde doksan iki falan. Zaten toplasan on beş videom var. on iki tanesi Breeze.
Breeze desek.
Arkadaşlar rejiden beni uyardılar ulti atmıyorum diye. O yüzden bu oyun sürekli ulti atacağım. Yemin ederim. Eren yaklaş, kurt atacağım.
Tamam.
Bak. Bak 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 bak.
Girdim içeri, sızdım, sızdım içeri.
Adam şeyde.
Eyvah gördü beni.
Tamam çok iyisin.
Bir düşman kaldı.
Öleceksin mi? Harika çaldım bu arada.
Bu arada gerçekten. Ne oluyor?
O kadar bok püsük öldüm ki ağlasam yani az olur. Aşırı kötü öldüm ya. Marsilya altı bir şey yenmiş, yen, Toulouse'u yenmiş.
<laughs> Oradan buraya nasıl geldi oğlum?
Bildirim geldi oğlum, ne bileyim ya.
Kaç altı bir Maçkolik mi yoksa?
Yok be. Ne bu, YouTube'dan gelmiş.
Abi iddiaya da başlamış.
İddia. Ben valla iddia konusunda hiç bilgim yok. Şeyi biliyorum ama üst var, alt var, handikap, banko. Şimdi burada ölür müyüz hocam?
A'da iki var. A'da iki var.
Tamam. Köşeden saklan. Ananı öldüm. Yardım. İki canım kaldı çünkü.
Bir düşman kaldı.
Let's go. O da midde mi? Burada atarım.
Fikrim yok.
Attım. Geliyorum.
Ha.
Tamam, öldü. Sesi duydu. Kardeşim hemen. Neredesin lan? Sağda. Bunu aldım.
Girdim abi sahaya.
Birini bıçaklamışsın lan.
<laughs>
<laughs> Ultim var. Bak.
Oh, solda.
Baba baba baba.
Gelsin. Bir de dikkat. Operatördür bu.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Tamam.
Çok iyi.
Tek tabanca.
Uuu, yaptım. Yaptım. Şimdi o kadar kill aldım. Konuşacağım. Konuşacağım. Hakkım var. Bak, körü atıyorsun ya. Bunu zaten herkes yapıyor ama belki bilmiyorsunuzdur diye size söylemek istiyorum. Adamı görünce koşup zıplayıp havada atıp hemen arkanı dönüyorsun. Sen yemiyorsun ama karşındaki yani adam şoka giriyor karşındaki. Şimdi çıtırından bir anevliz vakti çünkü ölüyoruz. Reyna kör attığı zaman körünü gördüğün gibi ilk başta körünü vur.
Ohu, anali.
Tamam mı? Bizim Sage ne yapıyor lan orada?
Tamam.
Aha, Odin almış bir de, bak bak bak. Sen midden git. Ben short'tan sana destekleyeceğim. Tamam mı? Koşu yoluna gidiyorum ben de. Ya sen dilencisin ya. Öldüm.
Ne yapacağız?
Siz gidin. Ben burada dileneceğim. Eren biri midde. Eren.
Bir düşman kaldı.
Bu öldü hocam.
<laughs> Bıçak.
<laughs> Tamam.
Burada. Ultinin dışında şu an. Bir.
Ha, koşuyor koşuyor bir de ultiye giriyor ya.
Helal.
Evet. <laughs> Evet geldi. Aha, midde var.
Burada duvar kırdım. Ulan o nasıl bir ok lan?
Gömüldü.
Geldim desteğe.
Bir tane daha var solda biliyorum da dur bakayım.
Yılan.
Yılan mıyız yoksa? Öldü. Ultim var.
Ultin var. Oo, helalsin.
Öldü. Oğlum kurt nereye gitti lan? Benim kurt yok. Buraya mı buraya? Ne diyorsun?
Lan pisuvara kim sıçtı?
Ha, biri midde. Burada nereye saklanılır hemen gösteriyorum size.
Diğeri City'de.
Ha, diğeri de C T'de.
Adam en iyi sensin Skye yazdı.
Gel. Gel. Gel şimdi gel.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
yirmi mermi dört kişi yeter.
Ayakta kalan
Eren sen sen A'yı tutsana.
Heh.
Sen A'yı tut. Ben şu borudan ilerleyeyim bir yavaşça. Evet, B'deler.
Helalsin. Mitte sova, mitte sova sanırım.
Spike A'da düştü.
üç kilo olan e, Sova az önce beni öldürdü. Beni
Yaratık ne
Yes.
aldı ve dört kilo var.
yaptıklarını sonra.
Diğer üç kill de sensindir ha.
<laughs> Abuji.
A boş.
Bayağıdır da Kore dizisi izlemiyorum. Ben bayağıdır dizi izlemiyorum ya.
Abici yine.
Abuji. Genelde Koreliler yaşlılar için kullanıyorlar.
Ay amına koyayım. Hep yapmışım ya. B main var.
İkisi box.
Öldü.
Mid'den geliyorlar, mid'den geliyorlar.
Bu da öldü. Can lazım.
Yok mu şifa?
Can var mı Sage?
Spike B.
Geldim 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 geldim. Körüm var, atayım mı?
O ne oğlum?
Can çekmedi.
Ucuzcu.
Helal.
Oy. Çok temiz.
Kalbinizi.
Şunu aldım <laughs> izninle.
Dolduruyor.
<laughs> Dumbledore <laughs>
Bir de bakıyorsun ya. Acaba bırakır mı diye baktın.
Cypher ikinciye koyuveriyorlar değil mi?
Ben yine borudan açılacağım. Henüz bilmiyorlar boruda olduğumu çünkü.
Yeter. Spike A'da düştü.
Hoş değil.
Bir düşman kaldı.
Ulti atarım.
At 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 at.
Ara ve
İki tane de körün var.
Atacağım.
birini buldum. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum nereye kaçıyorsun ya?
Şahin. Tek tabanca.
Ah be. Cypher'dan sana bir soru geldi.
Ama ne diye?
Reyna neden geri çekildin abi? Abi Reyna benim.
<laughs> Gerizekalı. Reyna sensin lan.
Bir önceki videoda kaldı aklım ya.
Ha doğru. Gerçi doğru. Ha, oynadığımız oyunların yüzde yüz on beşinde Reyna oynuyorum zaten. Bir şey diyeceğim. Ben hala borudan gidebilir miyim? Öyle bir hakkım varsa kullanmak istiyorum. Ebesinin nikahından aldım şu an haritayı.
<laughs> Biraz açıktan aldı.
Fazla açık oldu bu. Öldü bu. Bu da öldü.
Solda sova. Solda sova.
Can, can vereyim sana. Bekle, bekle.
Helal helal helal.
Bekle. Burada açacağım.
Bir düşman kaldı. B'de düşman
Nerede bu?
Nerede?
görüldü.
City, City, City.
Ben çözüyorum.
Zınk yedi. Nice one James.
Gel sen çöz, benim ultim var.
Dolduruyorum.
Tamam, okey.
Ben varken başkaları
Tertemizdi. Tertemiz bir oyun.
Güzel takım oyunuydu ha. Keyif aldım.
Sakin oynamak gerekiyor işte. Bana bir takipçim mesaj atmış. Hatta seninle birlikte okumuştuk. Ee, şey ben lisede bir kızdan hoşlanıyordum. Sonra bir gün bir anda kız okuldan ayrıldı. Sabah bir baktım okuldan ayrılmış. Beni her yerden engellemiş, silmiş ve bir anda yok oldu. Başka bir yere gitmiş. Taşınmış herhalde. Abi benim amcam polis. Tanıdıklarım var. Onu arattırayım bulayım mı falan diye bir mesaj geldi bana. Oğlum sen sapık mısın?
<laughs> Lan çok duygusal bir şey bekliyordum.
Ra <laughs>
<laughs> Önüne bak, sapık tacizci falan.
Pis tacizci, önüne bak.
Ha, ulti açtı. Şuraya kuruyor.
Bu ultiyi garip açtı bir tık.
Çıktı.
Bir düşman kaldı.
Helal. Maden ocağındaydı.
Ebelik.
Mağara pardon.
Evet bayağı mağarada kanka.
Aynen mağaradaymış.
Enayi skinini de alırım. Son sayı ve yirmi sekiz kill oldu. Ee, arkadaşlar size çok küçük bir motivasyon konuşması yapmak istemiyorum ama Allah aşkına böyle şeylerle uğraşmayın. Bak vallahi uğraşmayın. Tamam lisede kanınız deli akıyor anlıyorum ama yani bence okulunuzu okuyun.
Çekilin yolumdan.
Yani aşk aşk dediğin şey gelip geçici bir şey.
Ultim hazır.
Boş işler onlar. Git istediğini yaşa. Oğlum sen Türkiye'de yaşıyorsun. Ben bu videoyu çekerken dolar şu an artmaya devam ediyor. Sen Türkiye'desin. Yani
Bir düşman kaldı.
Anlıyorum. O yüzden git okulunu oku.
Bir kill daha al be.
Şahin uçtu. Tertemiz.
Ah be otuz kill ya. La bir kill daha alsam.
Savunucular kazandı.
<laughs> Reyna'dan çok özlü bir söz geldi.
Bak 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 yazdığı şeye bak. Bir insan her el tek atabilir mi? Atabilir demek ki Skye varsa. <laughs>
<laughs> Ne alaka?
Evet, yine hile denen bir oyunun sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Çoğunuza yeni video attığımda bildirim gitmiyor. O yüzden bildirimleri açın bence. Bazı akşamlar altıda yeni video atıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in.